Şöyle devam edelim. Burada da Bekir abimiz var. Şemsiyeyi açmış abi. Şemsiye gölgede. Şu Accent Era'yı çeken nasılsın abi? Kolay gelsin.
Sen nasılsın?
Teşekkür ederim abi. Sağ olasın. Evet. Orijinal kilometre demiştin abi. yüz yirmi beş binde
yüz yirmi beş bin abi.
taksiciler bunu beğendi diyor ya. Nasıl ellerinden kaçmış abi yüz yirmi beş bin? Nasıl almamışlar abi? yüz yirmi beş bin Hyundai Accent Era arkadaşlar. Biliyorsunuz taksiciler en çok bu arabayı kullanıyor. Niye? Çünkü parçası ucuz, yakıtı az değil mi abi?
Aynen abi. Aynen, aynen öyle abi.
Tutuluyor çünkü.
Aynen öyle abi. Piyasa aracı aracımız.
bir dört start paketiymiş. iki bin dokuz model, bir buçuk parça boyalı.
Aynen abi. Evet.
Nerede abi boyaları?
Bir buçuk parça boyamız neredeydi?
Kaputta çamurluk ağzı.
Kaputta yarım, arka çamurlukta da yarım abi. Yarım yarım bir parça da biz bir buçuk parça yazdık.
Yarımşar, evet. Tamam, şöyle. İrtibat numarasını hemen gösteriyorum. Tabii ki bu arabayı önemli kılan şey kilometresi. yüz yirmi beş bin kilometrede. Koltukları şöyle fabrikada yeni çıkmış gibi arkadaşlar. Tavanını da gösteriyorum. Evet. Şöyle göğüs iki renk ve gayet tertemiz. Fiyatına ne diyorsun Bekir abi?
beş yüz doksan abi.
beş yüz doksan bin T L şöyle bir Hyundai Accent Era alabiliyorsunuz arkadaşlar otopazarında.
Diğer da burada var abi.
Evet. Bir tane daha var. Bu da mı kilometre düşük abi?
Abi bunun kilometre iki yüz kırk binle hatasız, boyasız. Özellikle içini çek bu arabanın abi. Sağ arka kapıyı aç özellikle.
Özellikle içini. Ondan daha mı temiz abi?
Sen bir aç abi.
Şöyle.
İzleyenler karar versin abi.
Evet.
O da bizim, bu da bizim.
Ama o da çok temiz abi.
Yok, o da bizim, bu da bizim. İkisi de sıkıntı yok.
Evet arkadaşlar. Koltukları gerçekten bu da aynı diğeri gibi. Sanki fabrikadan yeni çıkmış gibi. İki tane tertemiz Hyundai Accent Era. Yani bir Accent Era alacaksanız bunları görmeden karar vermeyin derim ben. Şöyle bu da tertemiz arkadaşlar. İkisi de ikisi de çok temiz arkadaşlar. Onu söyleyelim. Evet. iki bin sekiz model bir dört Team paket. Bu da A B S klima ve dört cam otomatik gibi bir.
Dört teker fren disk bunların abi. Bu dolusu. T A'mın en dolusu.
Evet. Şöyle güzel. Rengi güzel abi ya.
Hata, boya, tramer hiçbir şey yok abi.
Ben Accent Era alacaksam bu rengi alırım abi, öyle söyleyeyim.
Aynen abi. Katalog rengi, lansman rengi diye geçiyor bu renk.
Ben bu renk bilmiyorum. Güzel renk çünkü. Buna ne diyorsun abi?
Buna da beş yüz altmış diyoruz abi.
O diğeri beş yüz.
beş yüz doksan beyaz, yeşile de beş yüz altmış diyoruz abi.
Evet arkadaşlar.
Senin ee, şeyinden gelene yardımcı olacağız abi.
CarVisit'te arkadaşlar bu arabaları görürseniz arayın, Bekir abi yardımcı olacakmış.
Evet.
Fiyatta kolaylık sağlayacak.
Şöyle iki tane güzel arabayı çektik arkadaşlar.
Focus'umu da çek abi.
Focus'unu da çekelim. Bu da Ford Focus bir iki bin üç model bir altı G I A full, değişensiz, hatasız, değişensiz.
İyi abi. Yarım parça boya var abi.
Sadece yarım parça boya var. Evet.
Ben oraya bir yazdım, arabada yarım parça boya var abi. Siyah makyajlı kasa.
Yani Türkiye'nin başka yerinde Focus'lar tutuluyor mu bilmiyorum ama Ankara'da çok tutuluyor. Onu söyleyelim. Eğer sizin yaşadığınız yerde tutuluyorsa ya da bu arabayla ilgili fikirleriniz varsa lütfen yazın. G I A paketi full. Hatta şurası ahşap, orijinalinde var mı pek emin değilim ama öyle mi?
Orijinal abi. Sonradan yapma değil abi. Evet abi.
Dijital klima, işte otomatik far, yol bilgisayarı, birçok özelliği var.
Yol bilgisayarı.
Onu söylemiş olalım. G I A'lar full arkadaşlar. Ford Focus'un iki bin üç model bir Focus bir kasa hatchback ve
üç model abi. Sol arka çamurlukta avuç içi kadar boya var abi. Harici hata boya hiçbir şey yok.
fiyatına ne diyorsun abi?
dört yüz altmış abi.
dört yüz altmış bin T L'ye şöyle bir Ford Focus bir alabilirsiniz. Bu da Bekir abinin arabası. Otopazarına girerken sağdan devam ediyorsunuz. Köşeyi döner dönmez sol tarafta arkadaşlar, öyle söylüyorum.
Köşe başı. Aynen abi. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Bekir abi. Kendine iyi bak abi, sağ olasın.
Sağ ol abi.
Evet arkadaşlar, şu tane üç tane güzel araba çektik. Alınabilir. üç tane güzel araba, araba. Zaten hani ikinci el araba alıyoruz. Alırken de en temizini bulmaya çalışıyoruz hepimiz. Siz de öylesiniz. Alacak olanlar öyle. Bu araçları alırsanız binersiniz ve kolaylıkla da satabilirsiniz. Teşekkür ederim abi. Kolay gelsin. Evet. Şöyle devam edeceğim arkadaşlar. Ee, bir tane beyaz renkli Fluence var. Onu çekeceğim. Tiguan'a gideceğim arkadaşlar. Onu çekemedik. Sesinden belli oluyor. Kolay gelsin abi. Çekebiliriz değil mi? Touch Plus bir beş dizel arkadaşlar. Otomatik bir tane Fluence. Bu arabayı en çok tercih edenler tabii ki bagajı için tercih ediyor. Çok büyük bir bagajı var bu Fluence'in. Koltuklarında herhangi bir deforme yok. Abimiz zaten minder koymuş muhafaza etmek için. Gayet de temiz bakmış arabasına, onu söyleyebilirim. Şöyle tavanını da sizinle paylaşıyorum. Dijital göstergeleri var arkadaşlar, onu söyleyelim. Hangi pakette abi bu? Touch Plus. Ha, Touch Plus. Kilometresi de fena değil bence abi. Bayağı düşük kalmış. yüz yetmiş iki binde arkadaşlar. yüz yetmiş iki binde. Ama abi arabanı seviyorsun. Yani bayağı bir temiz bakıyorsun abi. Öyle söyleyelim. Şöyle bagajını görüyorsunuz. Bayağı geniş. Şöyle birçok şey koymuş ama daha üçte birini bile kaplamamış.
Hani iyi geniş bir bagaj olsun diyorsanız bu araba sizin için birebir. Otomatikleri, bir beşleri ve iki bin on üç sonrası tutuluyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bu araba da iki bin, evet.
E D C motor.
Ee, bu araba da güzel bir seçenek arkadaşlar sizin için. Etiketini göstereceğim. Sol arka kapı değişik demiştin değil mi abi?
Yani yanlar boyalı, sol arka kapı değişik. Ön kapı, tavan, bagaj boya değişik.
Evet. Bir şey yok. Evet. yüz yetmiş iki binde kilometresi düşük bir Fluence, tam alınıp binilebilecek bir araba. Fiyatına ne diyorsun abi?
yedi yüz on beş diyoruz.
yedi yüz on beş bin.
Senin aracının hayranlara da güzel bir ikram yaparız.
Evet arkadaşlar, bu kanalda görüp arıyorsanız abilerimize söyleyin. İşte burada gördük, CarVisit'te gördük. Onun için ekstra indirim yapacaklarını söylüyorlar. Tabi arayın, pazarlık yapın arkadaşlar. Beğendiğiniz araçlar zaten böyle. Hepimiz için de böyle. Bakalım, devam ediyoruz. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Uğur Bey motor alın, kapat kapıyı.
Heh, göstereyim mi abi seninkini? Bu iki bin model Opel Astra G kasa arkadaşlar. bir yedi dizel arkadaşlar.
Tamamen bakımlı yapılmış.
Bakımları yapılmış. Şöyle bir Opel Astra arkadaşlar. Opel Astra.
Bir önüne çek şöyle.
Şöyle gösterelim abimizin arabasını. Opel Astra. Etiketi burada. Arayıp abimizden daha detaylı bilgi alabilirsiniz. iki yüz kırk bin T L'ye şöyle bir Opel Astra otopazarında alabilirsiniz.
Geniş araba, yolda gidecek.
Evet, G kasayı biliyoruz abi zaten. iki bin sekiz yılına kadar devam etti bu kasa arkadaşlar Opel'in. Bayağı bir dokuz on sene bu kasadan devam ettiler arkadaşlar. Evet. Abi teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Fiorino dört yüz seksen bin T L. Etiketi çekelim abilerimizin. Arayıp detaylı bilgi alabilirsiniz Fiorino için. Evet.
Ben burada köpek gibi havlayacağım.
Şöyle devam edelim. Peugeot üç yüz yedi var. iki bin dört model dizel arkadaşlar. bir altı dizel diye biliyorum bunları. bir dörtleri.
Yok yok, benzinli. Benzin L P G.
Ha, benzinli mi?
Evet, benzin L P G.
bir altı mı bir dört mü?
bir altı.
bir altı arkadaşlar. üç yüz yedi. Hemen geliyorum abi o tarafa doğru.
Bizim arabayı da tanıtalım.
Evet. üç yüz yirmi bin T L. Onu söyledim abi.
Söyledin mi? Teşekkür ederim.
Evet, bir daha söyleyeyim abi. Abimizin dört yüz seksen bin T L'ye Fiorino'yu gösterdik arkadaşlar sizlere.
Full bakımlı.
bir üç Multijet değil mi abi? Evet arkadaşlar, bakımlı bir Fiorino. Şöyle devam edeceğim. Evet.
Arkadaşlar bir tane daha Peugeot iki yüz altı var. Şey üç yüz yedi iki bin altı model. iki yüz yetmiş sekiz bin kilometrede, fiyatını göremedim. Evet. Hemen yan tarafında bir dört Easy Plus iki bin yirmi model yetmiş altı binde yedi yüz on iki bin T L'de bir fiyat yazmış abilerimiz. Şunun fiyatı ne kadar abi?
üç yüz altmış.
üç yüz altmış. üç yüz altmış bin T L'ye de Peugeot üç yüz yedi arkadaşlar. Onun da fiyatını söyleyelim. Genelde çektiğimiz araçların birçoğunun fiyatını sizlerle paylaşıyoruz ki belki aradığınız bir araçtır. Sonuçta buraya geldiyseniz, bizim kanalımızı izliyorsanız araçlarla ilginiz vardır diye düşünüyoruz. Evet. Abi nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar, kanalımızı lütfen abone olun. Bizi izleyen arkadaşlarımıza arada bir hatırlatıyoruz. Çünkü bizi izleyenlerin yarısından fazlası abone değil. Şöyle abone ol butonlarımız var. Oraya tıklayıp bildirimleri açarsanız biz video paylaştığımızda çektiğimiz videolardan haberiniz olmuş olur. Burada bir Golf dört var. Hatasız boyasız diye yazmışlar. iki yüz yetmiş bin kilometrede Golf dört. Bunu da Golf severler için çekelim. Evet. Abiler kolay gelsin.
Sağ ol abi.
Nasılsınız?
İyi abi, sen nasılsın?
Evet. Golf'ü gördük, çekelim dedik.
Çek abi.
Güzel. Hatasız boyasız diye yazmışsınız.
Sağsı boyası iki yüz yetmiş binde.
Evet. Böyle bir Golf bulmak çok zor, evet.
Zor.
Yok mu? O kadar ya. <laughs> Zor değil, imkansız dedi. Evet. Bunlar genelde bir altı benzinli, bir altı benzinli L P G'li arkadaşlar. Şöyle güzel bir Volkswagen Golf iki bin model iki yüz yetmiş binde mi demiştiniz?
Aynen.
Fiyatına ne diyorsunuz abi?
dört yüz altmış.
dört yüz altmış bin T L'ye şöyle bir Golf alabilirsiniz arkadaşlar. Beyaz renkli ve evet, bu Golf dördü sizinle buluşturduk. Şu taraftan da çekelim abilerimizin aracını. Bir de bu da mı sizin?
O da bizim, o da hatası biraz.
Bu da mı hatası beyaz?
Aynen, o da hatası biraz.
Evet.
İkisi de eksper açık abi.
Evet, bu arabayı da sizinle paylaşıyoruz arkadaşlar. İkisi de ekspere açıkmış.
iki yüz kırk küsür binde o da. iki yüz kırk bir binde.
Şöyle bir Opel Astra, bu da tabii ki G kasa.
Ona da dört yüz yetmiş diyoruz.
Plastik çiçeği her mevsim ilkbahar. Şöyle özlü sözleri gördük mü paylaşıyoruz.
Hatasız boyası değil mi bu da abi?
Hatasız boya.
Çok diri görünüyor bu da abi ya.
Biri abi.
Evet.
Hatalı araba bize bulamam.
Evet.
Yanında Tiguan var, o da hatasız.
Ha, Tiguan'ı şöyle bayağıdır şöyle dönüyorum çekeceğim diye, o da mı sizin?
Aynen.
Onu da gösterelim.
O da hatası yok.
Evet. Abilerimiz arabalarına güzel bakmışlar. Onu söyleyelim. Hani? Evet. Yine güzel bir Opel Astra G kasa. İrtibat numarası, irtibat numaranızı bulamıyorum abi. Ha şurada var. Tamam. Tiguan'ın üstünden çekeriz arkadaşlar. iki yüz kırk bir bin kilometrede Opel Astra G kasa.
Şunun numarayla aynı. Şunun numarayla aynı.
Onu da bulamadım. Evet. Elegance paket arkadaşlar. Full paketi. Bunu söyleyelim. Bunun fiyatı ne abi?
dört yüz yetmiş oldu.
dört yüz yetmiş bin liraya da şu Opel Astra. İkisi de hemen hemen aynı fiyatta arkadaşlar.
Aynen. İkisi de hemen hemen aynı.
Şöyle soralım takipçilerimize. Siz olsanız bu araçtan hangisini alırsınız? Ben bunu alırım abi.
Ben ikisini de alırım.
Ben Volkswagen'ciyim abi.
Ben de Volkswagen'ciyim.
Öyle söyleyeyim. <laughs> Ama bu da çok tutuldu arkadaşlar. Dediğim gibi G kasa. Evet, Tiguan bir dört T S I hatasız, boyasız, tramersiz yüz sekiz bin kilometrede. Kilometresi bayağı düşük. Evet.
Bizde hep böyle temiz arabalar var abi.
Evet. Gerçekten arabalarınız temiz ve
Abi ben Kırıkkale'den geliyorum, daha Kırıkkale'de var böyle temiz araba.
Kırıkkale'den mi geliyorsunuz?
Aynen. Ben de Era var hatasız boyasız, Ford var hatasız boyasız.
Ee, şöyle abilerimizi arayın. Varsa e, şey galerinizin ismini söyleyin abi. Bulsunlar sizi sahibinden. iki bin on üç model Tiguan bir dört T S I hatasız, boyasız, tramersiz yüz sekiz bin kilometrede. En altta da irtibat numarası var. Bu irtibat numarasından şu Opel Astra ve Volkswagen Golf için de arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Tiguan'ın da içini gösterelim. Evet, gerçekten arabanın içi tertemiz arkadaşlar.
Bizim arabalarımız hep böyle abi. Yani temizden temize değişiyor abi.
Evet, çok da güzel bir araba. Şöyle gösterelim. Tiguan. Evet arkadaşlar, Tiguan'ı sizinle paylaşıyoruz. yüz sekiz binde daha herhangi bir yırtık deformesi olmamış bir araç. Fiyatını tabii ki soracağız sizin için. Şöyle bu tarafında yüz dokuz bin görünüyor ekranında. Bu Volkswagen Tiguan.
Evet. Çok güzel. üç tane araba bence. Araba satacaksanız böyle satın. Tiguan'ın fiyatını söyleyebilir miyiz abi? bir milyon iki yüz on bin T L'ye şöyle bir Tiguan alabilirsiniz arkadaşlar otopazarında. Evet. bir milyon iki yüz on bin T L arayıp daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Abiler teşekkür ederiz. CarVisit kanalında paylaşacağım abi. Teşekkür ederiz. Evet, güzel bir Tiguan'ı da sizinle buluşturduk ve devam ediyoruz arkadaşlar. Birçok marka model arabayı sizinle buluşturduk. Yine doksan sekiz model Astra hatchback var arkadaşlar. Buna da iki yüz doksan beş bin T L yazmışlar. Evet. Şöyle. Şahin doksan üç model Şahin. Şahin'i bayağıdır çekmiyor sanki abi. doksan üç model yüz altmış beş bin T L. Şöyle bir Şahin bu otopazarındaki fiyatı arkadaşlar. B M W bir on altı i var. Mercedes E iki yüz var. Onu çekeceğim ama burada bir tane çok güzel bir Mercedes şey.
Çekiyorsun, orta hiçbir şey yok. Satış yok, bir şey yok.
Yok mu abi?
Anca çekiyor.
Şu araba senin mi abi? Kolay gelsin.
Sen bu araba satma.
beş yirmi D arkadaşlar. B M W arkadaşlar. Şöyle arabayı gösterelim. Araba ta şöyle bir kilometre uzakta, ben buradayım diyor.
Evet, doğrudur.
Kendini gösteriyor. Jantlar da
Maybach krom jantı, yirmi jant abi.
evet yirmi inçlik jant takmışlar ama gayet de şık durmuş. Aracı şöyle bir normal otopazarı aracı değil de inceleme aracı olarak çekmek istiyorum arkadaşlar. üç yüz yedi bin kilometrede şöyle sunroof'tan içini çekiyorum. Gördüğünüz gibi.
Önemli bilgiler vereyim mi?
Ver abi. Dur şöyle yanına geleyim.
Değişen
Sesini duysunlar arkadaşlar. Evet.
Araçta değişen yok. Hasar kaydı yok. Araç Araç orijinal M Sport, sonradan çevrilme değil.
Değişen yok. Hasar kaydı yok.
Vakum kapı var, M direksiyon var, F bir Kobra vites var, N B T ekran var, Recaro koltuk var, makam perde var, Antrasit siyah tavan var, yirmi jant lastik var, M beş far var, şeffaf stop var, beş elli difüzör var, beş elli egzoz kafaları var.
Evet.
Hatta ayna var.
Vallahi iyi ki söyledin abi. Ben bunların üçte birini bile söyleyemezdim. Şöyle abimizi duydunuz.
Artı eksi kulak.
Birçok özelliğini saydı. M Sport paket zaten fabrika çıkışlıymış. Sonradan.
Orijinal İtalya araba.
Evet. Kapılar vakumluymuş. Gösterelim abi. Evet. Bir daha gösterelim.
Biraz yavaş bırakacağız arkadaşlar şöyle. Evet, gördüğünüz gibi şurada da gösteriyor. Tabii ki bu çok üst sınıf bir araç. Bu araçlardan da otopazarına çok az geliyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Ve gelmişken de biz de bu B M W'yi sizinle buluşturacağız tabii ki. Abimiz zaten birçok özelliğini saydı. Ben de aracı gösteriyorum şu anda sizlere. İçini de gösterelim şöyle. Kahve rengi deri koltuk döşemeleri var arkadaşlar.
Tavan antrasit siyah, orijinal. Sonradan yapma değil.
Antrasit siyah arkadaşlar şöyle.
Normalde koltuklar sarı olduğu zaman tavan da sarı oluyor. Ama bunun tavan orijinal siyah.
Evet. Orijinal siyahmış arkadaşlar. Şöyle güzel bir beş yirmi sizinle buluşturduk arkadaşlar. Evet. Abilerimizin etiketini paylaşalım. Şurada irtibat numarası var. Buradan ulaşıp detaylı bilgi alabilirsiniz. Bu B M W ile ilgili. üç yüz yedi binde. Evet. Motoru da burada arkadaşlar. Canavar. Evet. Arabanız temiz abi. Onu söyleyelim.
Farları daha sıfır taktım. Sisleri sıfır taktım.
Evet.
Arka şeffaf stopları sıfır taktım.
Şöyle güzel bir beş yirmi. Fiyatına ne diyorsunuz abi?
Abi fiyat bir milyon üç yüz elli bin lira.
bir milyon üç yüz elli.
bir milyon üç yüz elli bin lira.
Arayıp pazarlık yapsınlar değil mi abi?
Pazarlığımız var.
Öyle söyleyelim.
Pazarlığım var. Arabadan memnunum. Ben ev alacağım için satıyorum.
Evet.
Araç zaten kapıda yatıyor.
Evet.
Keyfi yani.
Evet. Güzel bir araç arkadaşlar. Sizinle buluşturduk. Şöyle devasa bir kaputu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tabii ki şöyle kapattım ve şöyle bir fotoğraf alacağım. Kapak fotoğrafı yapacağım arkadaşlar. Bu aracı siz değerli takipçilerimize şöyle şöyle şuradan da çekeyim arkadaşlar.
Gençler su var mı ya?
Evet. bir milyon üç yüz elli bin T L şöyle bir araç alabilirsiniz. Biz böyle daha üst segment araçların bu otopazarına gelmesini her zaman istiyoruz. Geldiği için de getirdikleri için de size teşekkür ediyoruz. Abilere teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Abilerimizin arabasını çekti.
Şuna da söyleyeyim özellikle iki yüz
Çek şu fokusu sat ya.
Çekelim abi fokusunu.
Her hafta çekiyorum, iki kimse aramıyor lan.
iki yüz yetmiş dört binde ben bunu B M W ustasından aldım. Kendi B M W'ci. iki yüz yetmiş dört binde motoru söküp keyfi revize edip toplamıştır.
Evet. Kendi mi yapmış?
Aynen. Motorda yapılı yani.
iki yüz yetmiş binlerde arkadaşlar motor yapılmış. Daha yeni zaten, çok hani olmamış.
Aynen. Motor şanzıman keyfilim. Sıkıntı yok.
Evet. Güzel bir araç arkadaşlar. Sizinle buluşturduk bence.
Devam ederiz. Abilerimize teşekkür ederiz. Hayırlı satışlar. Kolay gelsin. Evet arkadaşlar, B M W beş yirmiyi sizinle buluşturduk. Evet, Ford Focus. Abi etiketin yok. Etiketin var mı? Şöyle.
Yok da doksan dokuz Focus.
doksan dokuz model Focus
üç yüz otuza biter.
üç yüz otuza biter. Ki kilometre abi
A B S klima airbag var. iki yüz yetmiş sekiz binde.
üç yüz otuz bin liraya arkadaşlar bu Ford Focus biri alabilirsiniz abimizden.
Numaramı söyle, numaramı.
Şöyle söyle abi.
beş yüz otuz altı dokuz yüz altmış dört altmış sekiz kırk iki.
Evet. Evet. altmış sekiz kırk iki. Evet. Bu irtibat numarasından arayıp abimize Focus için görüşebilirsiniz arkadaşlar.
Cuma Usta der. Cuma Usta. Şaşmaz'da boya Cuma der.
Cuma Usta. Ha, Şaşmaz'da boyacı. Belki başka işlerinizde yaptırırsınız Cuma Usta'ya.
Aynen öyle.
Evet. Teşekkür ederiz. Cuma Usta, kolay gelsin. Evet arkadaşlar. Evet. Bakarsın abi arabayı satmazsın, bir iş alırsın abi, boya, boya işi.
Yani.
Bu işler böyle abi.
Aynen her şey nasıl?
<laughs> Evet. Evet, kolay gelsin Cuma Usta. Devam edelim arkadaşlar. Hemen yan tarafında iki bin yedi model bir dört L P G benzinli bir Doblo var arkadaşlar. Şöyle bunu da gösterelim. Bordo renkli bir Doblo, iki yüz otuz üç bin kilometrede, irtibatını paylaştım arkadaşlar. Fiyatına ne diyorsunuz abi?
üç yüz abi.
üç yüz bin T L'ye şöyle bir Doblo alabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Evet, abilerimiz Doblo'sunu çektik. Teşekkür ederiz abi. Kolay gelsin. Nissan Qashqai var. Yine otopazarında çok gelmeyen araçlardan bir tanesi. İrtibatı yok, etiketi yok. Yoksa çekerdim. Evet. Devam ediyorum. iki bin on iki model yine Fluence var. Otomatik full artı fullmuş. İrtibatı var. Arayabilirsiniz. Ve şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet. Videoyu burada bitireceğim. Otopazarının son durumunu sizlerle paylaştık arkadaşlar. Bugün yirmi Temmuz iki bin yirmi beş ve Ankara'daki otopazarını gezdik. Sizlere son durumunu gösterdik. Videoyu yaklaşık bir saat olarak çektik ama iki üç bölüm halinde yayınlıyoruz. Niye? Çünkü siz sıkılmayın diye arkadaşlar. Ve ayrıca canlı yayınlar yapıyoruz. Geçen haftadan videolar çekip paylaşıyoruz. Yani kanalı sürekli video atıyoruz arkadaşlar. Bu videolardan haberdar olmak istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Niye ekstra özellikle söylüyorum? Çünkü bizi izleyenlerin çoğu bize abone değil. Hani biliyoruz bunu bilerek değil. Ama belki fark etmiyorsunuz. Eğer abone olursanız bildirim düşer ekranınıza. İşte biz video paylaştık diye, CarVisit video paylaştı diye. Bizim çektiğimiz videolardan haberiniz olmuş olur. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Tabii ki videomuzun altında teşekkürler butonu var. Oradan da Emekleriniz karşılıksız kalmasın istiyorsanız, diyorsanız ya da oradan teşekkürler butonundan bize hediye gönderebilirsiniz arkadaşlar. Bu haftalık bizden bu kadar. Sürçülisan ettiysek affola. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.